Ya çekmeyin şunu ya. Şunu çekme. Ne kadar çekmeyin seni.
Ben aşkı ölümsüz bilenlerdenim.
I got your bitch all in these. They know I'm a big boss, got a big boss.
Ya şimdi evet, güzel bir soru.
Bence de.
Ama cevabı pek de olmayan bir soru amına koyayım.
Nasıl da güzel gülüyorsun. Bence sen olsun.
Hamur açmaya devam ediyor.
Aynen abi.
Buz katmer.
Aynen.
Mermere güzelce yapıştırıyorsun.
Aynen abi.
Köşeleri alıyoruz.
Aynen.
Aha, biri küfür etmiş diyorlar.
Kime küfür etmiş?
Öyle bir şey yok ya, ben duymadım.
Kim küfür etti ya, ben duymadım.
27.
Taco de Román para Mascherano. González, Román, invente, invente Román, invente. Riquelme.
Bugün beyim bana çok sinirlendi. Bana geldi ve dedi ki:
Köftenin buzlukta ne işi var Ayşe? Bunu pişirelim diye aldım. Boş boş ne duruyor buzlukta? Al pişir. Yok ya.
My little pony, my little pony.
Altaylardan Tuna'ya.
Çekmiş gitmiş nerede, nerede? Kimde unuttum kalbimi acaba? Acıdı mı?
Şimdi Temel maça gitmek istemiş.
Ay ne güzel.
Temel stadyumdan içeri girmiş, gişeye girmiş. Gişeye doğru yanaşmış. Gişeye açmış, gişedeki adama sormuş. Kaç para kardeşim demiş bilet demiş. O da demiş ki 50 lira demiş. Temel de çıkarmış cebinden 25 lira vermiş. Kardeşim demiş eksik verdin demiş. Niye ki demiş. 50 lira demiş. E ben demiş sadece bizim takımı seyredeceğim demiş.
Ti si riempiono gli occhi con le onde del mare. Ogni volta che
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapayım, oturuyorum.
Niye gelmiyorsun içeri?
Çok canım istemedi ya.
Ya senin keyfin mi yok?
Yo var.
E bu hal ne?
Ne hali ya?
Ben her zaman yanındayım Cansu.
Aynen. Of, bugün çok Sezen Aksu dinlemelik bir gece.
Açayım mı?
Ay açsana ya.
Dur. Al.
Da güzel gülüyorsun. Bence sen olsun.
Neler söylersiniz? Size hangi bilgiler ulaşıyor Sayın Yarar?
Ben sizi çözemedim. Siz dolandırıcı mısınız?
I watch for the devil. It's a Rolls Royce and it come with umbrellas. 2018 in that Porsche Carrera.
Trick. Nasıl da güzel gülüyorsun. Bence sen olsun.
Sıkıldım buralardan ben.
İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun.
Good morning, angels.
Good morning, Charlie.
Sen tek başına bir ordusun. Tek başına bir ordusun. Namus.
Polatlı'da baktı da tiri, er yamandan yaptı da biri, yumurta kurşun yumur.
Şadi gözlerin alev gibi.
Sarışın Firuze'den yıldız geliyor.
Polisler var, elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var.
Nasıl da güzel gülüyorsun. Bence sen olsun.
Arkadaşlar, insan olun. Şerefsizlik yapmayın. Allah'ına kadar insan olun. Yeter ya. Bu ne ya? İnsanları üzdünüz, üzdünüz. En güzeli seks kardeşim.
Wo bin ich hier lang? Freut mich, dass es schon besser geht, aber also na.
Atletico Madrid, Real Madrid maçı sahaya bir adet çakmak atıldığı için durduruldu. O sırada Volkan Demirel'e atılan kale direği. O sırada bizim ligin kalitesi.
Cezaevinden fotoğraf yollamış.
Alex de Souza yıllarca formasını giydi. Fenerbahçe'ye karşı teknik adam olarak çıktığı maçta.
Ne yapsan sen beni unutamazsın.
Futbolcu sıralıyorum.
Sen mi sıralıyorsun, ben
Ben sıralıyorum. Derişko. Aşkım Drogba değil mi bu?
Hayır, bu Galatasaray.
Gözüm her şeyi görmüşsün yine, umutlarını gömmüşsün dibe. Gönül söyle.
She looks just like a dream.
Let's go gambling. Oh, dang it. Oh, dang it.
Kendrick.